Pense yoktur öyle. Hepsi inşaatta.
Ay bunlar kapı yapacağım diye uğraşıyorlar da inşallah bozmazlar.
Kapıyı yapmaya uğraşıyor. Niye bozalım şimdi? Allah Allah.
Valla benim elim arızalı olduğu için yardımcı olamıyorum sana.
Benim de kol arızalı da.
Ben sana şöyle yardımcı olabilirim. Şöyle tutarsın.
Çok yardımcı oldun Allah için şimdi yani. Allah için çok yardımcı oldun. Birisi de gelmiş kapıyı tamamen bozmasalardı. Niye bozalım kapıyı?
Doğru, doğru söylüyor.
Bir kere yani Ertuş yaptı da kapıyı bozdu.
Ben Ertuş muyum?
İşte bilmiyorum. Yani göreceğiz bakalım ustalığınızı Murat Bey.
Ama <laughs> şey çıkmıyor.
Körle yatan şaşı kalkar.
Vidalar çıkmıyor. <laughs>
Çıkarsam o şey göbeği tutuyor böyle.
Ya çıkmıyor işte vidalar çıkmıyor. Arkadaş.
Yardımcı olayım.
Yok.
Ben size söyledim, kapı tamamen bozulacak gibi görünüyor.
Bırakırım yapmam ha.
Murat'ın artık becerisine kalmış.
Kardeş bu sökülmüyor. Vallahi sökülmüyor.
Yavaş yavaş bak. Narin narin.
Bak narin narin görüyor musun?
Narin.
Heh.
Bastıracağım biraz şöyle.
Bastırıyorum. Heh.
Yok çıkıyor işte.
Çıkmıyor işte ya. Gerçekten bozuyormuşum şimdi. <laughs>
Ha, bu gece üşümeyiz değil mi gençler?
Bozacağız zaten.
Hı?
Yok yastık sıkıştırırsan ya battaniye.
Ya soğukta oturmayız umarım.
Ama bunu biz sanırım sök. Al sök lan. Al. Al, al, hadi. Hadi.
Hadi bakalım. Bizim evimizin kapısı, balkon kapısı arızalıydı.
Elim sakat sakat çalıştırıyor ya beni, helal olsun sana.
Benim de kol sakat vallahi açılmıyor bak kol. Bu kolda yine kilitlendi kolum.
İki kafadar bakalım bir kapıyı yapabilecekler mi? Göreceğiz.
Ver ver. Ha, hadi. Ha. Ha.
Acele yok. Acele yok. Acele yok.
Pense var mı birader?
Gerek yok.
Gerek yok.
Benim elim pense gibi olmuş zaten.
Parmağını acıtacaksın iyice.
Acı da acıyacağı kadar artık yapacak bir şey yok.
Kıyamam.
Öğreneceğiz. Öğreneceğiz.
Kıyamam.
Evet.
Çıkmıyor mu birader?
Bir vidayı çıkaramadılar. Bakalım. Ben şimdi çıkaracağım. Siz utanacaksınız.
Vidayı var ya.
He?
Ben size söyleyeyim.
Yalama olmuş yalama.
Ha, yalama olduğu için çıkmıyor değil mi? Şuna bak ya. Ben niye düşünemedim bunu? Kardeş.
Canım.
Ne yapıyorsun?
Sökeyim.
<coughs>
Çok pis sökerim.
Orası göbek birader.
Biliyorum.
Ha biliyorum. Ben bilmiyorum diye. Ha biraz önce sen söyle dedin değil mi göbek? Niye söküyorsun birader göbeği?
Benim laflarımı bana mı atıyorsun Murat?
Yok yani ben sökecektim. Niye bana söktürmedin? Ne? Hayırdır?
Bak bu bir civata.
O bir cıvata evet biliyorum görünüyor.
Yıldız bir civata.
Ha şimdi çıkar bak işte. Yardım edeyim mi?
Gerek yok.
Edeyim edeyim.
Etme. Yaparım ben.
Ama siz daha kolu düzeltmediniz bile.
O kol düzelecek şimdi. Bunu...
Hadi bakalım.
Belki.
Ya öyle deme. Çenesinden kurtulur valla.
Valla.
<laughs> Değil mi bacım?
Yani bak ben bu gece eğer ki üşürsem bu kapı kapanmazsa yandınız.
Yok.
Yandınız.
Şey yaparız dedik ya, battaniye gireriz kapıya.
Evet yani Bodrum'un havası güzel ama akşamları tabii ki çok soğuk oluyor.
Hakikaten sevgili arkadaşlar, bu arada hala denize giren var. Biz ayın kaçındayız? 26'sındayız bugün. 12. ayın 26'sı mı? Evet, 12.
Evet.
ayın 26'sındayız. Ve hala şöyle bir bakalım. Bakar mısınız? Güneş var. Hava mis.
Gün batımı.
Oo, harika.
Kapılarımız açık oturuyoruz hala.
Yani soba yakma yok.
18 derece var değil mi bugün hava?
Klima yakma yok.
İyi ki yok ha.
Şey o kadar değildir herhalde.
18 derece var.
Var mı o kadar? 19 muydu sabah?
Var var. Hı hı.
Arabada 17,5.
17.30'da evet. Gezerken ona dikkat ettik.
18 derece.
İşimiz vardı, inmiştik ya. Bak bak göbeği söktü. Bak anahtar nerede kaldı? Bak şimdi. Hadi. Kırdı.
Eyvah eyvah.
Kırdı.
Onun anahtarında problem yoktu ki Ertuş. Onun kapı kolunda problem vardı.
Eyvah eyvah eyvah.
Yani ben anahtarla
Yani bir
Canım.
ilgili...
susarsan yapacağım.
Ama çok ayıp ya.
Ne kadar ayıp, sen nasıl konuşuyorsun benim bacıma öyle?
Ne kadar ayıp ya. Ama çok ayıp.
Çıkacak mı birader? Yardım edeyim mi?
Gerek yok, çıktı.
Vallahi bu gidişle kapıyı sökecek gibi geliyor bana.
Çıkarttı ha bir de bu sefer. Hani benim başta yapmak istediğim vardı da bana orası göbek kardeş diyordu ya.
Diyorsun.
Demedin mi?
Öyle mi?
Ya öyle dedin tabii.
Kapının her yeri söktü.
Şimdi sevgili arkadaşlar bakın. <laughs> Bu bir matkap.
Ucu nerede?
Biz matkabı getirdik.
<laughs> Ama o çok.
<laughs> Ama en önemli şeyi unutmuşuz. Matkabın ucunu getirmemişiz. Böyle uğraşıyoruz şimdi. Nasıl takacağız öbür vidayı? Akıllı vidayı nasıl atacağız?
Halledeceğiz.
Al. Uç yok.
Var var.
Nerede var?
Halledilemeyen tek şey halledeceğiz demektir.
Yok, çıkmıyor. Eyvah eyvah. Ne gitti kapı gitti. Hah, gördün mü? Kol da söktü.
Her şeyini
Ne istiyorsun?
Eyvah.
Bu sefer kesin sökecek. Yardım edeyim mi?
çevir.
Ver.
Aa, yandık.
Gerdir. Gerdir.
Arkadaşlar size de gösterelim. Kapıyı ne hale getirdiklerini görün.
Gerdir.
İki kişi kapıyı tamamen söktüler.
Az kaldı.
Tamir edelim derken bozdular.
Az kaldı. Arkadaş buna ne sarmışlar ya?
Arkadaş bunun içinde neler var?
Ha, plastik sarmışlar buna.
Ben yaptım.
<laughs> Sen mi yapmıştın?
Onu Ertuş geçici bir çözüm olarak yapmıştı. Ertuş'un bilimsel çalışmaları onlar.
Tamam, bu zamana kadar sık mı gevşetme?
Yani gevşet. Gevşet, gevşet.
Evet. Çıkıyor çıkıyor. Az kaldı. Bir şey kalmadı. <laughs> Sevgili arkadaşlar, kapı tamiri. Sözde <laughs> rezillik.
Bunun dış ses hiç kullanma 10 yıl garanti veriyoruz. <laughs>
Bakabilir miyim kapıya bir saniye?
Kapı bu.
Aa, bayağı, bayağı şey kalmış.
Dağıldı.
Bu sade, kolsuz.
Tam kapanır bu şekilde.
Ay, çok iyi yani.
Kesinlikle bak.
Oradan yani biraz oksijen girer en azından.
Bak. Hı? Tabii.
Aa, evet.
Ya sırf maksat o yani. Ya bu kol buraya olmaz.
Aa, yalnız sizi tebrik ediyorum.
Kardeşim bizi kovacak. Haberin olsun.
Sizi tebrik ediyorum.
Kovmaz bizi.
Yani şimdi bir şey söylemiyorum ama sonra görüşeceğiz.
Bir saniye. Eyvah eyvah. Sevgili arkadaşlar, o anı hiç görmek istemezsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Biz kapı tamir etmeye devam.
Ay hala kapı mı yapıyorsunuz siz ya?
Sen bizi mi çekiyorsun?
Açtın ağzını. Al. Olmuyor kapı.
Aa.
Harbi olmuyor ha.
Ama ben size söyledim, bozacaksınız daha çok dedim.
Ya işte Allah ya.
Yani
Adım çıkmış 9'a, inmiyor 8'e.
İnmiyor 8'e. Açmıyor da kapamıyor da.
ya bir kapı yarım saat olmaz mı?
Bir de anahtar da çıkmıyor şimdi. İşin garip tarafı. Önceden anahtar çıkıyordu.
Hadi bakalım.
Şimdi çıkmıyor.
Ha, bu gidişte komple kapı takacağız galiba.
Ya sabitledik yani.
Öteki kol nerede?
Hangi kol birader?
Ama ben size söyledim yani dış ses hiç kullanma 10 yıl garanti veriyorum dedim.
Al.
O da iyi.
Ama hiç kullanmazsan. <laughs>
Tamam. Nereden, camdan mı gireceğiz, çıkacağız balkona?
Böyle dursun.
Yok. Bak, bak, bak.
Canı.
Oldu mu?
Ha?
Hiç olmuş gibi görünmüyor ama.
Balkondan hırsız mı girecek? Kapı kilitlenmiyor sadece.
Niye girmesin?
Bakıyor öyle. <laughs> Eyvah eyvah der gibi. Orada vida yok muydu birader? Ha var mı? Karıştırmış.
Hadi bakalım. Vallahi size bunu emanet etmekle çok iyi etmedim diye düşünüyorum ama.
Ama bak kapı muhteşem çalışıyor. Kapının dili çalışıyor, anahtar çıkmıyor.
Ama zaten kapının dili çalışıyordu.
Kilitleyip açmıyor.
O iyi.
Bunun şeyi civatası nerede?
Her tamirden sonra bir tane iki tane cıvata arttırırlarmış ya. Sizinki de o hesap.
<laughs> Aynen öyle. Biz artırırız. Al şunu bir dene. Dur. Hah, tamam bu düzgün. O olabilir. Gitti kapı. Vallahi gitti. Buna yeniden kol alacağız. Orayı kıracağız. Yani kırarak çıkaracağız.
Keseceğiz.
Keserek çıkartacağız daha doğrusu. Başka türlü ı-ı. Yarın da jet taşını getiririz artık.
Her gün bir şey getiririz.
Ah ah. Artık herhalde bir ay sonra kapı tamir olur.
Bir yerden bir emanet jet taşı bulalım da getirelim, halledelim.
Yani kapıyı artık ne zaman tamir edersiniz bilmiyorum.
Bu bunun değil ya.
O onun değil mi? Onun değil zaten. Ben öylesine verdim o vidayı.
Arkadaşlar hiç iyi etmedim ben bu kapı tamirini onlara vermekle.
O olacak.
Ah.
Yapacak bir şey yok.
Rezillik paçalardan akıyor bugün. <laughs> Hoşça kalın.
Yapacağım.